Evet millet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer de bir savaş makinesi karakterini test edeceğiz. İşte burada bir test edeceğiz İttifak Savaşı'nın süper modunda. Daha sonra Dormammu baş düşman falan devam edeceğiz. Bakalım burada ne kadar skor çıkacak. Yani bir Magneto'ya rakip olabilecek kadar iyi mi en azından? Ona da bir bakmış oluruz. Beşinci yeteneği çok geç doluyor arkadaşlar. Bu da tabii biraz problem. Şöyle yapalım. Şurada bir kategori 3 yapalım çünkü yani 5. yeteneği çok geç dolduğu için arkadaşlar biraz o aşamada beklemek gerekiyor. Evet, şurada ortaya atlayacak. Şöyle yetenekler dolsun gene. Fena gitmiyoruz. Arkadaşlar bu karakterin hemen hemen tüm yetenekleri hızlı bir şekilde iptal edilebilen yetenekler. O yüzden hani gecikmeli iptal etmenize falan gerek kalmıyor. Ortaya atlasın. Saldırmayacağım. Evet. Şurada mecbur iptal edecektim arkadaşlar. Öbür türlü susturmayı uygulayamıyorduk. Bazı yeteneklerinin ama gereksiz bir şekilde uzun olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Yani fazla uzun sürüyor ve 5. yeteneği de çok uzun sürede doluyor. O da ayrı bir problem. Evet, kategori 3'ü bilerek uygulamadım.
Yani onu biraz geçtik. Pek iyi sayılmaz ya. Evet. 10.7 gibi bir skor çıkıyor. Arkadaşlar oldukça düşük. Yani İttifak Savaşı'nda maalesef ki bu karakter uygun değil. Şimdi bir de Dormammu'da bakalım bu karaktere şöyle hızlıca. Evet, karakteri bulmam lazım. Şurada. Şöyle bir lider destek de yapalım karaktere. Arkadaşlar şu an tamamen rastgele seçiyorum. Çok böyle şey yapmama gerek yok. Uzun uzadıya bir takım oluşturmama gerek yok. Ben niye destek bulamıyorum? Şu olsun ya. Aynen başla gitsin. Bugün bir de dövüşçü günüymüş arkadaşlar. Yani savaş makinesi karakterinin şu anda avantajı var. Bu baş şeye karşı, devasa baş düşmana karşı. Bakalım yeteri kadar da hasar verebilecek mi? Şurada acaba bir tek çekebilecek miyiz? Yok. Çekemedik. Sorun yok. Şurada kategori 3 yeteneğini kullanmayacağım. Evet, şu diğer faza saklayacağım. Evet arkadaşlar, bu arada şey sorusu da çok geliyor. Ondan da bahsedecektim. Şimdi hazır aklıma gelmişken bahsedeyim. Bu Facebook olayı yüzünden bazı arkadaşlar çok endişelenmiş ve bu konuda da sürekli yorum geliyor. İşte e-mail'e bağlarsam şey olur mu? Hani hesabım komple silinir mi? Beni atar mı falan filan. Ya da ne bileyim işte Google Play'e bağlayacağım ama Facebook'a bağlı, sıkıntı olur mu? İşte Google Play'e bağlanmıyor falan filan gibi sorular var. Arkadaşlar şimdi onda da şu şekilde, mesela benim hesabım da normalde Google Play'e bağlı. Ben Facebook'a hiç bağlamadım. Daha doğrusu bağlayamadım. Bir ara bağlamaya çalıştım. Ama olmuyordu. Şöyle tekrar yeteneklerde olsun. İşte olmayınca da Facebook'a bağlayamamıştım. Ama bu hani e-mail ile bağlanma olayı var ya.
Bu maille bağlanma olayı yeni geldi ve maile bağlanmada problem olmuyor. Yani mesela atıyorum Facebook'a ya da Google Play falan bağlarken çektiğiniz sorunu onda çekmiyorsunuz. Direkt bir şekilde bağlıyor. Ve ben de mesela Google Play'e bağlıydım. Ama üstünden gittim bir de şey yaptım. Üstüne maile de bağladım. Bir problem olmadı. Yani hesap silinme gibi bir durum olmuyor. O konuda endişeniz olmasın. Bir de ben bu aralar şeyde takip ediyorum. Forumu. Evet. Bence bu kadar yeterli arkadaşlar. 7 dakika, 7,5 dakika falan ekstra vaktimiz kaldı. Yani burada da pek iyi olduğunu söyleyemem. Bir ana ekrana tekrar dönelim. Arkadaşlar bu konuya da hazır değinmişken bir şey burada da bahsedeyim olaydan. Hani bazı arkadaşların aklına takıldı diye bahsetmem gerekiyor. Dediğim gibi arkadaşlar gördüğünüz üzere ben hem Google Play hem de e-mail'e bağlanmışım. Önceden tabii e-mail yoktu. Bu sonradan geldi ve arkadaşlar ben Google Play'e bağlanmama rağmen üstüne bir de gidip e-mail'e bağladım. Ne olur ne olmaz diye. Aynı zamanda da 200'de kristal geliyor. 200 kristali de zaten şuradan alabiliyorsunuz onu da. Ya bir git arkadaşım, bir dur ya. Neredeydi o? Şuradan şu başarım topluluk kısmı burada mıydı? Neredeydi o? Ha, bir e-posta hesabı bağla yazıyor ya. İşte 200 kristal almışım oradan. Yani maile bağladığınız zaman da 200 kristal ayrıyetten alıyorsunuz. Yani ona da tekrar dönelim. Yani arkadaşlar demeye çalıştığım şey şu. Bu konuda endişelenmeyin. Ya benim hesabım Facebook'a bağlıydı, yok Google Play'e bağlıydı. Mail'e bağlarsam hesabım silinir mi? Önceden öyle problemler yaşamıştım falan filan. Arkadaşlar olmuyor, bir şey olmuyor. Sakin olun. Direkt olarak mailinize bağlanın. Ben bağladım. Hesabımda gördüğünüz üzere silinmedi. Bir problem yok. Bir de dediğim gibi ben forumu da düzenli takip ediyorum. Orada da tekrar tekrar belirtmişler. Hesabınızı Google Play ya da e-mail'e bağlayın diye. Yani bu Facebook'la girişi kapattıkları zaman sizin hesabınızın bir yere bağlı olması lazım ki kaybolmasın bir yere. O yüzden de hani en azından önlem olması amaçlı en az birine de bağlayın. Yani şey yaptıkları zaman bu arada silinmiyor. Hani ya işte bazı arkadaşlar şey diyor. Ya benim hesabım Facebook'a bağlı. Ben ilk önce ona bağlamıştım. İşte Facebook'la giriş seçeneği kaldırıldığı zaman benim hesabım da silinecek mi? Ya da işte benim hesabım Facebook'a bağlı. Ben e-mail'e de bağlandım. İleride işte Facebook bağlantı seçeneği kaldırıldığı zaman gene hesabım silinecek mi? Arkadaşlar böyle bir durum yok. Yani Facebook'la giriş kapatıldığı zaman sizin hesabınıza bir şey olmayacak. Adamlar size şunu diyorlar. Diyorlar ki kardeşim biz Facebook'la girişi kapatıyoruz. Ne olur ne olmaz diye hesabınızı bir yere bağlayın. E-mail'e ya da Google Play'e bağlayın. Sonradan problem yaşamayın. Bu şu anlama geliyor.
Arkadaşlar Facebook'la girişi şey yapıyorlar ya, kapatıyorlar ya. Hani siz hiçbir yere bağlamasanız bile gene de hesabınız duracak. Ancak şöyle bir olay var. Siz telefon değiştirdiğinizde ya da bu oyunu telefondan ya da işte tabletten nereden oynuyorsanız oradan sildiğiniz zaman bütün verileriniz kayboluyor ve o hesabı komple kaybediyorsunuz. Ama yok, eğer ki mail'e ya da Google Play'e bağlarsanız telefonunuzdan uygulamayı silseniz bile ya da telefon değiştirseniz bile bu hesabınız gitmiyor. Hesap bu işe yarıyor. Yani hiçbir yere bağlamasanız da aslında kaybolmaz ama yani diyelim bir gün geldi oyunu sildiniz. Atıyorum yanlışlıkla sildiniz ya da telefon değiştirdiniz. O ara bir şeyler oldu. Hatta ya da diyelim oyun güncelleme aldı, pat bir sorun çıktı. Hesabınızı o anda kaybedebilirsiniz. O yüzden Facebook dışında mutlaka bir şeye bağlayın. Ve bunu da Facebook'la giriş seçeneği kapatılmadan önce yapın. Ne olur ne olmaz. Hani gene ben şey olacağını düşünmüyorum. Hani pat diye hesabınızın silineceğini düşünmüyorum ama hani olur da hiçbir şey bağlamazsanız ve bu Facebook ile giriş kapatılırsa, hesabınız da ortadan kaybolursa sonra siz mağdur olursunuz. Onun için söylüyorum. O yüzden mutlaka mail ile bağlayın. Hemen yani bağlamayanlar da, o konuda şüpheleri olanlar da direkt bağlasın arkadaşlar. Merak etmeyin yani mail ile bağlandığınız zaman hesabınıza bir şey olmuyor. Onu da söylemiş olayım. Şimdi son olarak bir de baş düşmanda deneyelim bu karakteri. Mesela Gore falan olabilir. Şöyle biraz geri gidelim. Evet. 64'te deneyebiliriz. Aynen direkt böyle bir takımla girelim. Sadece savaş makinesini kullanacağız buraya. Enerji enerji tamam, geç başla. Evet arkadaşlar, Iron Man burayı çok rahat tamamlamıştı. Yanlış hatırlamıyorsam test etmiştik herhalde. Bir de savaş makinesini görelim bakalım burada bir şeyler yapabilecek miyiz? Tabi Iron Man kategori 4 de o ayrı bir mevzu. Bu karakter henüz 80 seviye ama olsun arkadaşlar, gene 80 seviyede de bir şeyler yapabilmesi lazım. Evet tabi umarım ölmem. Güzel. Arkadaşlar karakter değiştireceğim. Canı azaldı çünkü ne olur ne olmaz. Hadi. İyi, ucu ucuna yetiştirdik. Burada gene karakter değiştirsem iyi olur ama canı az çünkü. <laughs> Bu adamın da koşuşu çok komik. Kambur kambur koşuyor.
Evet, şurada bitirebilir miyiz? Biraz zor gibi görünüyor ama. Bir rotasyon daha. Kaç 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 kaç. Git artık. Ölmezse mi? Ölmedim ama evet, güzel. Bitirdik. Arkadaşlar şimdi bir de takım kısmına geri dönelim. Şimdi ilk önce gelişiminden bahsedelim bu karakterin. Arkadaşlar kostüm destansı, kostüm seçeneklerinde sizden ne istiyormuş? Yeşil Cin, Green Goblin kostümü, Miles Morales kostümü, Rachel Summers kostümü, Thing kostümü ve Mr. Fantastic kostümü ama eski bir kostüm bu. Yani şu 4 seçenek aslında bence fena değil de şu çok kötü ya. Bu bende yok zaten bu kostümde mesela. O özelliği alamamışım, son özelliği. Bu arada ben kostüm seçeneklerinin özelliklerini ayarlamış mıydım? Evet, ayarlamışım. Özel ekipman olarak Yüce Öfke CTP taktım. Farklı CTP'lerde tercih edilebilir. Aslında enerji de bu karaktere gayet iyi oluyor arkadaşlar ama ya gerçi aslında enerji biraz daha iyi olur. Niye iyi olur? Çünkü arkadaşlar ona sonda geleyim. Onun sebebine sonunda geleceğim. Artefaktı henüz yok. ISO 8'leri full kızgın akın gücü getirmişim. Türünü 5'e kadar basmışım. Yetenekleri son 3'ü full, ilk ikisi 6. seviye. Karakter ekipmanı kısmında çifter saldırı var ve detay kısmında gerekli PV özellikleri full. Şimdi arkadaşlar ben bu karakter hakkında ne düşünüyorum ondan da bahsedeyim. Bana kalırsa bence bu karakter pek iyi değil. Yani ben pek beğenmedim. Ve arkadaşlar ben bu karakteri de pek kullanmam. Şimdi hani bu karakterin destek özelliği falan da var. Hani ona da baktığımız zaman kullanılabilir mi diye de bir soruyoruz kendimize. Çünkü teknokinetik müttefiklere işte YP artışı, verilen hasarda alınan hasarda artış azalma falan. Liderliğinde ışın türü müttefiklerine saldırı artışı. Kostüm etkisinde bir şey var mıydı onu hatırlamıyorum. Yok, kostüm etkisinde destek yok. Yani arkadaşlar desteği pek iyi değil. Hani %40'lık bir hasar artışı düşük. %20'lik alınan hasarda artış, bu da şey azalma, bu da düşük. YP'de %30 falan. Yani bunlar düşük özellikler ve liderliği de yeterli değil. Hani destek açısından baktığımız zaman da ben yeterli bir karakter olduğunu düşünmüyorum. Hasar kısmına bakıyoruz. Dormammu da arkadaşlar o kadar da iyi değil. Yani Human Torch bunu havada yer bu karakteri. Baş düşmanda da gene benzer şekilde. Bana kalırsa baş düşmanda gene Human Torch daha iyi. Hatta Iron Man de daha iyi bu karakterden. İttifak Savaşı'na bakıyoruz. Orada bayağı kötüydü. O da ayrı bir mevzu. Yani karakterin çok elle tutulur bir yanı olduğunu düşünmüyorum. Hani şey olabilir. Atıyorum elinizde karakter azdır. Atıyorum şu karakter de elinizdedir. Kostümünü de almışsınızdır. Yani o durumlarda belki kullanılabilir. Bana kalırsa biraz ortalama bir karakter.
Ortalamanın da bir tık altında diyebilirim. Ama hani böyle çok sık kullanabileceğiniz bir karakter mi değil. Hani türü dolayısıyla da değil arkadaşlar. Çünkü türü bu karakterin ışın, bir de işte bu karakter aynı zamanda erkek, insan falan. Yani pek kullanılabilecek bir karakter de değil. Çünkü pek istenen bir tür değil bu karakterin türü. CTP olayına da gelecek olursak. Öfke CTP niye takmayın diyorum. Çünkü bakıyoruz arkadaşlar ittifak savaşında iyi değil. Dormammu da yeteri kadar iyi değil. Baş düşmanda da enerji zaten daha iyi CTP olarak. O yüzden bu karakteri öfke falan takmanın mantığı yok. O yüzden enerji o konuda daha iyi olur. Ama hani bana kalırsa hiç CTP takmayın. Hatta bence bu kostümü hiç almayın bile. Yani ben olsam öyle yapardım. <laughs> Sizi bilemem arkadaşlar. Bence pek kullanışlı bir karakter değil. Yani bunun yerine gidin Iron Man alın. Samimi söylüyorum. Yani mesela şu kostümü gayet bence başarılı. Pek çok alanda kullanabilirsiniz. Yani bundansa o çok daha iyi. Iron Man çok daha iyi. Yani bu kostümü çok tavsiye etmiyorum. Gene Hulkbuster da bana kalırsa şeyden kat kat iyi. War Machine yani bu karakterden. Yani kostümü daha iyi en azından. Yani ben olsam atıyorum illa bir şey alacaksam gider bunu alırım. Iron Man'i alırım. Yani bunu almam. Öyle söyleyeyim. Evet, sanırım benim de bahsedeceklerim bu kadar. Siz ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.